Futbol dünyası bir transfere daha şahit oldu. Galatasaray, Avrupa'nın devlerini geride bırakarak dünya çapında bir yıldızla anlaşma sağladı. Evet, yanlış duymadınız. Leroy Sané artık Galatasaray'da. Bu video boyunca Sané'nin kısa ama etkileyici kariyerine, neden Galatasaray'ı seçtiğine ve sarı kırmızılı formayla neler yapabileceğine birlikte bakacağız. Hazırsan koltuğuna yaslan, başlıyoruz. Leroy Aziz, Senegal milli futbolcusuydu. Almanya Bundesliga'sında adını duyurdu. 2016'da Manchester City'ye transfer oldu. Pep Guardiola yönetiminde bir makineye dönüştü. 2018'de Premier Lig'in en iyi genç oyuncusu seçildi. 2020'de ülkesine dönerek Bayern Münih'e transfer oldu. Ve şimdi Avrupa'da dolu dolu geçen yılların ardından yepyeni bir macera için İstanbul'da. Galatasaray taraftarının günlerce heyecanla beklediği yıllık sözleşme imzaladı. Transfer ücreti mi? Bonservisli bir dünya yıldızına göre makul. Üstelik Sané, Şampiyonlar Ligi arenasında bir kez daha parlamak istiyor. Galatasaray ise onunla birlikte yalnızca Süper Lig'e değil, Avrupa'ya da damga vurmanın peşinde. Bu transferin altında yalnızca sportif değil, aynı zamanda büyük bir vizyon var. Şimdi dostlar, Sané deyince akla ilk ne geliyor biliyor musun? Hız koşuyor ki rakip savunmalar neye uğradığını şaşırıyor. Savunma arkasına sarktı mı? Geçmiş olsun. Zaten topu alıp hızlandığında yakalaman imkansız gibi bir şey. Ama sadece hızlı değil. Bu adam yaratıcı da. Top ayağına geldiğinde ne yapacağını kestiremiyorsun. Birebir de adam eksiltiyor, adam geçiyor, sonra bir bakmışsın pozisyon yaratmış. Öyle klasik kanat gibi değil, kafasında hep nasıl fark yaratırım düşüncesi var. Bir de işin zeka tarafı var tabii. Yani öyle rastgele koşan bir oyuncu değil Sané. Guardiola gibi, Nagelsmann gibi taktik dahileriyle çalıştı. O yüzden sahada boş koşu yapmaz. Nerede durmalı, ne zaman çıkmalı çok iyi biliyor. Ve asıl bomba ne biliyor musun? Gol katkısı. Manchester City'de 39, Bayern'de 38 gol. Yani bu adam hem asist yapıyor hem de bu sadece bir futbolcunun gelişinden öte, Galatasaray'ın büyük hedeflere ne kadar kararlı yürüdüğünün açık bir göstergesi. Ve biz de bu hikayenin başındayız. Yeni başarılar, yeni zaferler, yeni heyecanlar bizleri bekliyor.